Bu Pandey ailesinde de olay çıkmadan asla düğün yapılamıyor. Ama asıl olay şimdi başlayacak. Bay Dhruv Pandey, göreceksin. Beni buraya bağladın. Gözün üzerimde diye hiçbir şey yapamayacağımı mı sandın? Çok geç kaldın. Ben çoktan yapacağımı yaptım.
Dhruv Pandey isminden nefret ediyorum. Karşıma bir çıksa onu öldüreceğim. Ben saraylarda yaşıyordum. Ne güzeldi. Şimdi ise sinekler beni ısırıyor. Kanımı emiyorlar. Doğru düzgün yemek bile yiyemiyorum.
Amcacığım, nasılsın? Haline bakınca iyi olduğunu söylemek çok zor. Sorun değil. Bak sana ne getirdim. Tatlı, yesene. Sonun geldiği için getirdim.
Ne saçmalıyorsun sen?
Sesini yükseltme, yükseltme sesini. Sen artık benimle böyle yüksek sesle konuşacak durumda değilsin. Anlıyorum. Dhruv Pandey sana bunu yaptığı için tabii ki biraz öfkeli olacaksın. Senin gibi zengin bir adamı çulsuza çevirdi. Sen burada hapislerde çürürken o şaşalı bir düğünle evlenmek üzere. Bugün damat olacak. Senden her şeyini aldı, değil mi? Şimdi de hayatını yaşıyor. Üzülüyor musun? Ne oldu? Öfkelendin mi? Sana bakınca hapisten çıktığın zaman Dhruv'u öldürürsün diye düşünüyorum ama öyle değil, değil mi? Sorun değil. Sen tatlı al lütfen. Kim bilir bir daha yiyemeyebilirsin. Yesene. Paranın sözü geçer. Parayı gösterdim. Anahtarı aldım.
Bu tatlıları yiyeceğim. Ama Dhruv Pandey'i öldürdükten sonra.
Raman şimdiye kadar çoktan hapisten çıkmış olmalı. Üzgünüm Dhruv. Eğer benim olmayacaksan başkasının olmana da izin veremem. Raman bugün eve gelip hayatına son verecek.